İş Sanat Gece Gündüz'ü sunar.
Genel izleyici.
Çeviri eserlerin okunduğu, yerli edebiyat okurunun azaldığı günümüzde genç bir yayın evi bir atılım gerçekleştirdi.
Yerli edebiyata gerçekten son yıllarda iyi bir yatırım yapılmıyor. E, yayın evleri yerli edebiyatçılara tanıtım bütçeleri ayırmıyorlar. Ağırlıklı olarak çeviri edebiyata önem vermiş durumdalar.
Holden, Bu Ülke adında yeni bir diziye başlayan yayın evinin hedefi, yerli yazarlarımıza ve Türk edebiyatına hak ettiği itibarı geri kazandırmak.
Dizinin ismi Cemil Meriç'in Bu Ülke adlı kitabından geliyor. Bu dizinin amacı yerli edebiyatı kaliteli edisyonlar ve kaliteli baskılarla okurla buluşturabilmek. Az sayıda kitap basmak e, hedefimiz. Nicelikten çok niteliğe önem vereceğimizi, verdiğimizi söyleyebilirim. Pek çok büyük yayın evi gibi e, her ay üç kitap, dört kitap, beş kitap yayımlamak yerine yılda üç dört kitap basıp bunların hakkını vererek yayımlamak e, bizim için daha önemli. E, çünkü biz bastığımız yerli yazarların yüzlerce, binlerce yazar arasında kaybolup gitmesini istemiyoruz.
Dizinin ikinci kitabı olan Boncuk'ta Emirhan Burak Aydın'ın Fantastik dokuz öyküsü yer alıyor.
Bu videoyu izleyen okurlardan ve bizi takip eden okurlarımızdan Emirhan'a bir şans vermelerini, sadece Emirhan'a da değil, Türk Edebiyatı'na, Türk Edebiyatı'nın çağdaş yazarlarına şans vermelerini rica ediyorum. Çünkü bizim edebiyatımız gerekli özen gösterildiğinde, gerekli kıymet verildiğinde dünya standartlarında bir edebiyat olmaya aday.
Ben Neşe, Riley'nin zihninden canlı bildiriyorum. Biraz
iki bin on beş yapımı Oscar ödüllü Ters Yüz serisinin ikinci filmi yaklaşık yüz kırk beş bin seyirciyle gösterimdeki üçüncü hafta sonunda da Türkiye gişesindeki liderliğini sürdürdü.
Oh, adın ne koca dostum?
İşte bu da utanç. Kumanda
Geçen hafta bir milyon seyirciyi aşarak Barbie-Oppenheimer ikilisinden bu yana bu sınırı geçmeyi başaran ilk yabancı film olan Ters Yüz iki, toplamda bir milyon yüz altmış altı bin altı yüz üç seyirciye ulaştı.
Hey, bizimle otursana. Bu kızlar çok havalı. Ama heyecanımızı belli etmemeliyiz. Ben hallederim.
Üçüncü hafta sonundaki bir diğer film Siccin yedi, kırk sekiz bin sekiz yüz on bir seyirciyle ikinci sıradaki yerini korurken toplamda dört yüz altı bin beş yüz elli altı seyirciye erişti.
Hiç dolunay olmayan aylarda yapılır. Bu karanlığın zulüm devridir.
John Krasinski'nin orijinal bir hikayesine dayanan Sessiz Bir Yer, birinci gün, ilk hafta sonunda otuz bir bin dokuz yüz altmış altı seyirci tarafından izlenerek açılışını üçüncü basamakta gerçekleştirdi.
Neşe, merak ettim de belki ben de
Pixar imzalı Ters Yüz iki, Türkiye'de olduğu gibi Amerika Birleşik Devletleri'nde de üçüncü hafta sonunda liderliğini sürdürdü. Hafta sonunda elli yedi milyon dört yüz bin dolar hasılata ulaşan yapım, sadece Amerika Birleşik Devletleri'nde toplam dört yüz altmış dokuz milyon üç yüz bin dolar hasılata ulaştı. Dünya genelinde bir milyar sınırını geçen yapım, iki bin yirmi dört içerisinde bunu başaran ilk film olarak kayıtlara geçti.
Daha hazırlanmadın mı?
Çok kötü biriyim.
Bu önümüzdeki on yılın ön gösterimi.
Haftanın öne çıkan yeni filmi Sessiz Bir Yer, birinci gün elli üç milyon dolarlık açılışıyla listeye ikinci sıradan giriş yaptı.
That looks like a promising place.
The place I might be able to see myself.
Kevin Costner'ın iki bölüm olarak çektiği Epic Western'in ilk kısmı Horizon, An American Saga Chapter one ise açılış hafta sonunda on bir milyon dolar hasılatla üçüncü basamakta kendine yer buldu.
What? We talked enough.
Bağımsız filmlerle ilgili dünyaca ünlü sinema sitesi en iyi otuz uzaylı filmini seçti.
They blew up Congress.
Listenin zirvesinde bin dokuz yüz doksan üç çıkışlı Gökyüzünde Ateş filmi yer aldı. Orman işçisi olan Travis Walton'ın gerçek hikayesinden uyarlanan filmde uzaylılar tarafından kaçırılan Travis'in hikayesi anlatıldı. Zamanının ötesinde sayılan hikayesi ve tekniğiyle klasik olarak gösterilen Yaratık listenin ikincisi oldu. Başrolünde bir kadının olması nedeniyle de olumlu eleştiriler alan bin dokuz yüz yetmiş dokuz çıkışlı film, Sigourney Weaver'a da büyük bir ün kazandırdı. Antarktika'daki bir araştırma istasyonuna sızan tanımlanamayan bir şey, araştırmacıların görünüşlerini taklit ederse ne olur?
We can't let this thing leave.
bin dokuz yüz seksen ikide büyük yankı uyandıran ve bilim kurgu türünün en iyi örnekleri arasında gösterilen Şey isimli film listeye üçüncü sıradan giriş yaptı.
It's big. They mad. They want attention.
Çoğunlukla altmışlar ve iki binler arasındaki filmlerin yer aldığı listeye korku türünün sıra dışı yönetmeni Jordan Peele'nin iki bin yirmi iki yapımı son filmi Hayır da girdi.
I'm trying to save you. My brother's out there.
This is a proud day for all Americans. The Martian ambassador is gonna say a few words. Come on down, Mister Ambassador.
Korku, bilim kurgu ve macera türlerinin bir arada olduğu listede bir de komedi filmi var.
They blew up Congress.
Birbirinden ünlü isimleri bir araya getiren yönetmen Tim Burton'ın filmi Çılgın Marslılar, unutulmaz uzaylı filmleri arasında.
Michael J. Fox, Rod Steiger.
Annihilate! Kill! Hey, you're Tom Jones, right?
And yes, Tom Jones.
It's not unusual to be loved by anyone.
I'll eat
Is to you. Do you believe me?
Aylık sinema ve eğlence dergisi Variety, iki bin yirmi dördün şimdiye kadar yayınlanan en iyi filmlerini seçti.
To have a fashion line.
Sinema yazarları Owen Gleiberman ve Peter Debruge tarafından oluşturulan listede, tenis turnuvasında şampiyon olmak için yarışan üç tenis oyuncusunun hikayesini konu alan Challengers,
I love you.
Hadi! Riley'nin bize ihtiyacı var. Hiç
şu sıralar gişede fırtınalar estiren animasyon Ters Yüz iki,
Bu da ne böyle?
Bu bir iğneleme.
İğneleme mi?
Aa, size rastladığımız için ne kadar şanslıyız.
This is a form of power that our world has not yet seen. The ultimate power.
Timothée Chalamet ve Zendaya'nın başrolleri paylaştığı Dune, Çöl Gezegeni Bölüm iki,
You will never lose me as long as you stay who you are. This is it. Do you think you can do it?
Emma Stone ve yönetmen Yorgos Lanthimos'u üçüncü kez buluşturan Merhamet Hikayeleri öne çıkan yapımlar oldu.
We might all be in danger.
This isn't love.
I'm thinking of starting a writing club.
Yönetmen koltuğunda Jeff Nichols'ın oturduğu, bin dokuz yüz altmışlı yıllarda bir motosiklet çetesinin aksiyon dolu hikayesini beyaz perdeye taşıyan Motorcular,
Then slow down.
Morris.
Zengin bir fabrika sahibinin ani ölümünün ardından geride bıraktıkları arasında yaşananlara odaklanan Sweet Dreams,
Fever pitch.
Come together by the Skeetles.
Jerseys.
What the hell?
All right.
I don't know.
At the end of the
Christy Hall imzalı Daddy-O da listede yer aldı.
And then goes out again.
Ben sevdim eller aldı can oy, o bana dur geliyor can oy.
Van Kültür Yolu Festivali, müzikten tiyatroya, çocuk etkinliklerinden sergiye, sanatın her alanını meraklılarıyla buluşturmaya devam ediyor.
Van Müzesi'nde gerçekleşen piyano ve keman dinletisi etkinliğinde sanatçılar Cumali Uğur ve Ferhan Aktaş sahne aldı. Diyarbakır Devlet Klasik Türk Müziği ve Medeniyetler Korosu'nun Dillerden Yüreklere Halk Ezgileri konseri müzikseverlerle buluştu. Van Devlet Tiyatrosu, Kurtlar Sofrası oyununu sahneledi.
Tüm müşterilerim kaçar, rakibime gider, öyle değil mi? Hangi rakibinden bahsediyorsun?
Başta Van Müzesi olmak üzere şehrin dört bir yanına yayılan sergiler her yaştan sanatsever tarafından ziyaret edildi.
Ee, yaşamı anlatmaya çalıştık. Burada ve bölgede çektiğimiz fotoğraflar.
Jüpiter gezegeni aslında bir gaz devidir.
Festival kapsamında Atatürk Kültür Parkı Çocuk Köyü'nde gerçekleştirilen uzay ve bilime yönelik etkinliklere çocuklar ilgi gösterdi.
Şimdi Karagöz gösterisi izleyeceğiz. Ben küçücük dostlarımı hatırlatmak istiyorum.
Hacivat Karagöz Kukla Oyunu ve Çocuk Tiyatrosu Kral Şakir çocuklara eğlenceli saatler yaşattı.
O zaman hadi eller havaya. Hadi hepinizi göreyim köfteler.
Biri alyansını takmıyor. Biri galalara yalnız katılıyor. Evleri ayırdıkları konuşuluyor. Jennifer Lopez'le Ben Affleck'in evliliklerinin sallantıda olduğu iddiası gündemdeki yerini koruyor. Ben Affleck'in karısı tatildeyken eşyalarını toplaması ayrılık iddialarını güçlendirdi. People dergisinin haberine göre Ben Affleck satışa çıkardıkları evdeki eşyalarını toplamaya başladı bile. İddialara göre oyuncu yalnız başına Avrupa'da olan Lopez tatilden dönmeden evdeki eşyalarını toplamak istiyor. Çiftten konuyla ilgili henüz bir açıklama gelmedi. Ancak Affleck'in alyansını takmaması dikkatlerden kaçmadı.
I hit her?
Ünlü şarkıcı Jennifer Lopez de geçtiğimiz haftalarda Met Gala'ya tek başına katılmıştı.
Öte yandan Lopez cephesinde evlilik dışında da ters giden durumlar var. dokuz yıl aradan sonra bir albüm çıkaran, albümle aynı gün bir film de yayınlayan ve kampanyalar yapan şarkıcı This Is Me Now isimli yeni albümünün dünya turnesiyle ilgili hayal kırıklığı yaşanıyor.
Every word gave me strength to follow my dreams. You met me halfway, face to face, tell the truth, no holding back. We
Beyoncé ve Taylor Swift gibi isimlerin dünya ekonomisini domine ettiği dönemde biletleri satmayan Lopez, konserlerini iptal etmek zorunda kalmıştı.
You know I can't get enough. I love that. You know I can't get enough. You love that. You know I can't get enough. Give me all that. Can't get enough of you. I'm still in love with you, boy.
Team Show Center, Türker İnanoğlu'nun mirasçılarının da katıldığı imza töreniyle Darüşşafaka'ya devredildi. Mülkiyeti Darüşşafaka'ya ait olan yapının işletmesini iki bin dörtte imzalanan sözleşme uyarınca Nisan ayında vefat eden Türk sinemasının duayen ismi Türker İnanoğlu'nun yönetim kurulu başkanı olduğu Team Show Center yapıyordu. Gösteri merkezi olarak kullanılan tesisin bundan sonraki süreçte nasıl değerlendirileceğine Darüşşafaka Cemiyeti yönetimi karar verecek. Uzun süredir adı Nobel Edebiyat Ödülü için geçen Arnavut Edebiyatı'nın usta ismi İsmail Kadare hayatını kaybetti. Ölü Ordu'nun Generali, Rüyalar Sarayı ve Bez Bebek adlı eserleriyle bilinen seksen sekiz yaşındaki yazarın yaşama veda ettiği açıklandı.
Thing that I've ever cared about, and I have no idea how to save it. But you do.
Trust me, kid, I'm no
Ryan Reynolds'la Hugh Jackman'ın başrollerini paylaştığı üçüncü Deadpool filmi Deadpool and Wolverine'den yeni fragman yayınlandı.
This is what I'm talking about. Big slow motion action sequence.
Sabretooth'un geri dönüşünü gözler önüne seren fragman, Hugh Jackman'ın Wolverine'i ve Tyler Mane'in canlandırdığı Sabretooth'un yeniden karşı karşıya geleceği bilgisiyle dikkat çekiyor. Yönetmen koltuğunda Shawn Levy'nin oturduğu film yirmi altı Temmuz'da sinemalarda olacak.
Baby knife, you shoot the double, you take him down. Side
Okay, good luck. I'm a huge fan.
İş Sanat Gece Gündüz'ü sundu.